Arkadaşlar merhabalar, yeni dersimize tekrar hoş geldiniz. 7. sınıflarımızda genel tekrar sizinle birlikte soru çözümleri yapıyorduk. Aynen devam ediyoruz. Hafta sonu kursumuzda yapacağımız tekrarlarımızı, yani çanta, etkinlik ve soru kazanım kitabımızı önümüze alıyoruz. Birlikte soru çözüyoruz. Hatta bu hafta bir kısmını da bazı sayfaları atlayabiliyorum. Evet, ödev olarak ekstra vereceğim, haberiniz olsun. Evet, şimdi devam ederken şöyle 87. sayfadayız. Birinci soru. Koçi Bey'in hangi alanda çözüm önerisinde bulunduğu söylenemez. Koçi Bey ne alaka? Böyle bir paragraf verilmiş. Şöyle hatırlayalım. Bütün konuları tekrar ederken işte sorular üzerinde gittiğimiz için Koçi Bey Osmanlı döneminde duraklama dönemindeki önemli bir sadrazamdı. Duraklama dönemi 17. yüzyıl. 4. Murat bu gidişat niye böyle, savaşları bir türlü kazanamıyoruz dediğinde sadrazam Koçi Bey git bunu bir araştır, bir çözüm yolu bulalım demişti. Koçi Bey de o dönem bayağı bir büyük bir makale tarzı araştırmalarla rapor sunmuştu. Koçi Bey Risalesi raporu diye. Ama biliyorsunuz Osmanlı'da 17. yüzyılda başlayan bu ıslahatlar 18'de 19'da da bu ıslahatlar hep böyle başlar biterdi. Çünkü Yeniçeri askeri ben ne dersem o olur, ben savaşı da kazanırım deyip hiçbir ıslahatı, yeniliği kabul etmiyordu. Neden kabul etmiyordu? Çünkü ıslahatlar genelde savaş kaybediliyor diye askeri anlamda ya da mali anlamda oluyordu. En son 19. yüzyıl ıslahatları her alanda yapıldı. O da artık çok geç kalındığı için Osmanlı'yı kurtaramamıştı. Hatırlayalım. Evet, paragrafta Koçi Bey'in hangi alanda çözüm önerisinde bulunduğu söylenemez. Paragrafa bakalım. Coğrafi keşifler sonrası ticaret yollarının yön değiştirmesi, ipek ve baharat yolları üzerinden önemli gelir elde eden Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilemiştir. Buna bağlı olarak devlet duraklamaya başlamıştır. 4. Murat, devletin kötüye gidişinin nedenleri ve bu kötü gidişin durdurulması için alınabilecek tedbirlere ilişkin devletin ileri gelenlerine raporlar hazırlattı. Bu raporlardan özellikle Koçi Bey raporu önemlidir. Koçi Bey hazırladığı raporunda devletin Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra yaşadığı sıkıntıları, kurumların nasıl bozulduğunu detaylıca ortaya koymuş ve çözüm önerilerini sunmuştur. 4. Murat da bu raporlar doğrultusunda ıslahat çalışmalarına başlamıştır. Koçi Bey raporunda 1. Padişahın divana katılarak devlet işleriyle tam olarak meşgul olmasını, divan meclisti. 2. İlim adamlarına ait rütbelerin hak edenlere verilmesini, yani rüşvet olmayacak, iltimas, birini kayırmak olmayacak. 3. Vergilerin adaletli şekilde alınmasını istemiştir. Buna göre ne söyleyemem? Hangi alanda çözüm önerisi yok? A. Ekonomik var mı? Bakıyorum vergiler, ekonomik. B. Yönetim var mı? Bakıyorum divan, meclis, yönetim demek. C. Eğitim var mı? İlim adamları, bilim adamı, yani eğitim.
D. Askeri var mı? Askeri alanda hiçbir şey söylenmemiş. Öyle bir öncülüm yok. Ne söylenemez? Cevap D. Evet, devam ediyoruz. İkinci soru. Lale Devri'nde gerçekleştirilen yukarıdaki gelişmelerin ilgili olduğu alan eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi Lale Devri'ni de hatırlayalım. Lale Devri 18. yüzyıl ıslahatlarının en parlak dönemiydi. Çünkü ilk kez Lale Devri'nde Batı tarzı ıslahat geldi. İlk matbaalar geldi, ilk çiçek aşısı geldi, kültürel etkinlikler oldu. Biraz sefahat, lüks içerisinde de olduğu için bu halkı kışkırtan Yeniçeriler patronu Halil isyanıyla saray sefaat içinde, halk ise fakir deyip patronu Halil isyanıyla Lale Devri'ne de son verdirttiler. Şimdi bakıyorum hangi alan eşleştirmesi doğrudur diyor. İlk Türk matbaası getirildi birinci öncül. Matbaa nedir benim için? Kültürel. Basılı yayın, gazete, dergi demek kültürel alan demektir. Genelde böyle verilir. Seneye LGS sorularında da göreceksiniz. O yüzden Bursa ya da Denizli'de şu an gidip geliyorum. İkinci öncül, Viyana, Paris gibi Avrupa başkentlerine ilk kez geçici elçi. İlk kez Avrupa örnek alınmaya başladığı için Avrupa ne yapıyor diye oraya devlet memuru, elçi gönderiyorum. Siyasi, elçilik siyasidir, yönetimle ilgili. 3. İlk kez çiçek aşısı yapıldı, o da sağlık. O zaman cevap hemen Bursa. 1 kültürel, 2 siyasi, 3 sağlık. Üçüncü soruma bakıyorum yine Lale Devri ile ilgili. Yukarıdaki cümle hangisiyle tamamlanamaz? Lale Devri barış, kültürel gelişme ve yeni açılımlar yapma devriydi. Bu dönemde elçilerin de etkisiyle Osmanlı Devleti Avrupa ile yakın ilişkiler kurdu. Bu sayede neyle tamamlanamaz? İlk defa Avrupa'nın örnek alındığı ıslahatlar yapıldı. Doğru. B. Batı'nın bilim teknik alanındaki üstünlüğü kabul edildi. Doğru. C. Türk-Batı kültürü arasında etkileşim. Evet. D. Osmanlı yönetim biçimi değişti. Yönetim biçimi şu demek: Cumhuriyet, meşrutiyet, monarşi, teokrasi, yönetim şekilleri bunlar yönetim biçimi. O yüzden neyle tamamlanamaz? Denizli, Osmanlı yönetim biçimi değişti. Evet, dördüncü soru. Verilen bilgide hangi sorunun cevabı yoktur? Bakıyorum. Osmanlı tarihinde 1718 Pasarofça Antlaşması ile başlayıp 1730 Patrona Halil İsyanı ile sona eren döneme Lale Devri denir. İstanbul'da yetiştirilen laleler bu dönemin simgesi olmuş ve edebiyatçı Yahya Kemal Beyatlı ve tarihçi Ahmet Refik Altınay tarafından döneme bu isim verilmiştir. Dönemin padişahı 3. Ahmet, sadrazamı ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Lale Devri'nde Osmanlı ilk defa Avrupa'nın örnek alındığı ıslahatlar yapmıştır. Ne söylenemez, neyin cevabı yok? A. Lale Devri hangi yıllar arasında sürmüştür? Söylüyor. 1718-1730. B. Lale Devri'nde yapılan ıslahatlar nelerdir?
Islahatlarla ilgili direkt söylememiş, Avrupa'dan örnek alındığı söylemiş. Bunu bir geçelim. C. Lale Devri padişahı kimdir? 3. Ahmet söylemiş. D. Lale Devri hangi olayla sona ermiştir? Patrona Halil isyanıyla sona ermiş ama yapılan ıslahatları tek tek, çiçek aşısı, ilk matbaa, bunları tek tek söylememiş. Cevap Bursa. Devam ediyorum. Lale Devri ile ilgili. Lale Devri'nde Viyana, Paris gibi Avrupa başkentlerine ilk kez geçici elçi heyeti gönderilmesinin temel nedeni nedir? A. Yönetim biçimini değiştirmek. B. Avrupa'daki gelişmeleri izlemek. Hemen hepinizin B dediğinizi duyuyorum. Çünkü elçi ne için vardır? Orada neler yaşanıyor ülkesine aktarmak, kültürel etkileşim için vardır. Günümüzde de böyle. O yüzden cevap Bursa. Evet, 6. soru. Bu metinde hangi sorunun cevabı yoktur? Bakıyorum. İlk Türk matbaası 1727'de Said Efendi ve İbrahim Müteferrika tarafından getirildi. İlk Türk matbaasında tarih, coğrafya, askerlik ve bilim alanında kitaplar basıldı. İlk basılan kitabın adı Vankulu Lügati'dir. 3. Ahmet geçimlerini yazı ile sağlayan hattatların işsiz kalmasını önlemek için bu matbaada dini kitap basılmasını yasaklamıştır. Hattat neydi? Dini eser kitapları yazan kişiler. Hat, güzel yazı sanatı ama eski Arapçada. Hatta camileri süsleyen o yazılar. Onu da yapanlara hattat deniliyor. Osmanlı çok naif, ince düşündüğü için o hattatlar kesinlikle işsiz kalmasın diye dini eserleri matbaada basmama kararı almış. Evet, bu metinde hangi sorunun cevabı yok? İlk Türk matbaası ne zaman gelmiştir? Var. İlk Türk matbaası kimler tarafından getirilmiştir? Hemen bakıyorum. 3. Ahmet ve Nevşehir'de Damat İbrahim Paşa diyecek. Said Efendi ve İbrahim Müteferrika, Damat İbrahim Paşa işte söylüyor. İlk Türk matbaasında basılan ilk kitap adını söylüyor, Vankulu Lügati. İlk Türk matbaası ne kadar süre hizmet vermiş? O hizmetin süresi yok. Yılını vermemiş. Neyin cevabı yok? Denizli. Evet, 7. soru. Buna göre ne söylenemez? Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden bazıları. Bu sefer yenilikleri vermiş. Padişah tarafından Topkapı Sarayı'na ve Yeni Cami'ye birer kütüphane. İkinci öncül, İstanbul'un su ihtiyacını karşılamak için Derya'yı Sim denilen su bendinin yaptırılması. Üçüncü öncül, ilk kez çiçek aşısı. Neyi söyleyemem? A. Toplumun sağlığını korumak için çalışmalar. Sağlığı ile ilgili evet, çiçek aşısı. B. Kültürel faaliyetler. Birer kütüphane, kültürel eğitim, baskı, dergi, kitap, kütüphane. C. Halkın ihtiyaçları, evet, su bendi yaptırıyor. D. Halkın ekonomik düzeyinin arttırılması. Öyle ekonomik düzeyle ilgili bir şey yok. Arttırma da yok. Denizli. 8.
Matbaanın Osmanlı'da hangi alandaki gelişime katkı sağladığı savunulamaz. İlk Türk matbaası Lale Devri'nde neye? Fikir hayatına, kültür hayatına, yönetim anlayışına, eğitim hayatına. Eğitim, kültür aynı alana girer ama yönetim farklıdır, siyasidir. Cevap C. Dokuzuncu soru. Buna göre Lale Devri'nde hangi alanda ıslahat yapıldığı söylenemez. Lale Devri'ndeki ıslahatları sıralamış. İlk Türk matbaası, ilk çiçek aşısı, Topkapı'da bir kütüphane, Yeniçerilerden bir itfaiye teşkilatı. İtfaiye teşkilatı denemelerde hep askeri zannedilir alan olarak. Unutmayın, derste de söylemiştim. İlk dönem itfaiye kültüreldir. Çünkü topluma yöneliktir, toplumsal. Öyle şıklarda sorulur. Şimdi Lale Devri'nde hangi alanda ıslahat yapıldığı söylenilemez. Yani toplumsal, sosyal. Onu da alabiliriz. Sosyal, kültürel, sağlık, askeri. Askeri, hani nerede askeri? Sağlık, çiçek aşısı, kültürel, kütüphane, sosyal, Yeniçerilerin itfaiyesi, hatta kültürel diye de alınıyor bazı sorularda dedik. Askeri savunma ile ilgili bir şey yok. Matbaayı da kültürele alıyorum. O yüzden cevap Denizli. Askeri. Metne göre matbaanın öncelikle hangisinde kolaylık sağladığı söylenebilir? 10. soru. Bakıyorum. Lale Devri'nde getirilen Türk matbaasında ilk eser 31 Ocak 1729'da yayınlanmıştır. Kitabın adı Vankulu Lügati'dir. Kitap birincisi 666, ikincisi 1422 sayfa olmak üzere iki cilt olarak 1000 adet basılmış ve medrese öğrencileri kolay alsın diye ciltsiz olarak 35 kuruşa satışa sunulmuştur. O dönemde bu kitabı bir hattata yazdırmanın bedeli ise 350 kuruştur. Buna göre hangisinde kolaylık sağlamıştır? Tabii ki maliyettir. Çünkü el yazması eser yazmak çok uğraştırıcıdır. Ama matbaa seri halde basıyor. Hatta öğrenciye ciltsizini satıyorlar. O yüzden ekonomik olarak yani C maliyetli. Şimdi Lale Devri'nin padişah ve sadrazamı hangi seçenekte doğrudur diyor. Bakıyoruz, deminden beri söylediğimiz bir 3. Ahmet ve Nevşehirli damat İbrahim Paşa var. Hangi şıkta var o? A'da 3. Selim Nevşehirli damat. Hayır, 3. Selim Lale Devri'nden sonraydı. B'de 3. Selim Pargalı. Hayır. C'de 3. Ahmet. Evet, Padişah 3. Ahmet ama Pargalı İbrahim Paşa Kanuni'nin sadrazamıydı. D 3. Ahmet Nevşehirli damat İbrahim Paşa. Evet, ikisi birlikte matbaayı getiriyordu. Denizli. Şimdi ezber sorular da olabiliyor. İlk dönem soruları da önemli. İlk dönem konuları bu ıslahatlar. Niye? Çünkü biz sizi aralarda denemeler yapıyoruz. Denemelerde baştan itibaren sorular çıkıyor. Karma yapıyoruz bilerek. Neyi hatırlıyorsunuz, neyi hatırlamıyorsunuz. O nedenle ben şimdi böyle hep birlikte karışık soru çözdürüyorum ki tekrar olsun. Şimdi Metinden hangi çıkarımda bulunulamaz? 28 Mehmet Çelebi 1720-1721 yılları arasında Osmanlı Devleti'nin Paris elçisi olarak görev yaptı. Kendisi bilgili, tecrübeli, ikna gücü yüksek bir devlet adamıydı. 11 ay boyunca kaldığı görev sırasında Paris Sefaretnamesi adlı bir eser yazdı. Osmanlı'nın ıslahat hareketlerine kaynak oluşturan eserinde Fransız yönetim sistemini, fen ve teknikteki gelişmeleri, mimaride bahçe düzenlemelerini, köprüleri, su sistemlerini, tıp ve sanat merkezlerini anlatmaktadır. Bu eserin Osmanlı toplum hayatının değişmesinde büyük etkisi oldu. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya bakışı ve Batılıların da Osmanlı'ya yaklaşımı bu eser sayesinde değişti. Osmanlı Devleti'nde ıslahatlar hız kazandı. Bir kitabın Türk kültür tarihiyle ilgili Şerafettin Turan'a ait kitabın bir paragrafından, bu metinden ne çıkarımda bulunulamaz? Türkçe tarzı soru. A. Osmanlı Devleti'nin batıdaki gelişmeleri izlemek istediği doğru. Elçinin kitap yazması mesela. B. Paris Sefaretnamesi'nin kültürler arasındaki etkileşime katkı sağladığı doğru. C. 28 Mehmet Çelebi'nin ıslahatların başlamasında öncü olduğu, toplum hayatının değişmesinde büyük etkisi oldu diyor. Doğru. Osmanlı Devleti'nin fetihlere son verdiği, fetihlerle ilgili bir bilgi yok. O yüzden D şıkkını söyleyemiyorum. Cevap Denizli diyoruz. Devam ediyoruz. İkinci soru. Lale Devri'nin Avrupa'ya açılan kapı olarak nitelendirilmesinde hangisinin etkisi olduğu söylenebilir? A. Avrupa'nın örnek alındığı ilk ıslahatların bu dönemde yapılması. Avrupa'ya açılan kapı, evet. B. Lale'nin çokça yetiştirilmesi, bununla alakası yok. C. İlk kez çiçek aşısı, bununla da yok. Uzun süre savaş yapılmaması, bununla da yok. A. Hemen Avrupa tarzı ıslahatlar. Üçüncü soruma geçiyorum. Bu durum hangilerini sağlaması beklenir? Lale Devri'nde Doğu ve Batı'dan çeşitli eserlerin tercüme edilmesini sağlamak amacıyla tercüme encümenliği kuruldu. Tercüme edilen eserler matbaada çoğaltılarak basıldı. Matbaa sayesinde kitap ve 19. yüzyılda gazeteler daha ucuza geldi. Bu durum neyi sağlar? 1. Yeni gelişmelerin yakından takip edilmesi. Evet. Kültür hayatı, tercüme edilen eserler. Islahatların sona ermesi. Hayır. 3 ile ilgisi yok. Cevap 1 ve 2 diyoruz. Hangi alanlarda değişim sağladığı söylenilebilir bu durumun? Hemen bakalım. İlk Türk matbaasını kuran İbrahim Müteferrika Paris'e gönderilen Osmanlı elçisi 28 Mehmet Efendi'nin heyetinde bulunuyor. Onun Paris'ten getirdiği kitaplar ve elbiseyle mobilyalar İstanbul'da Fransız modasının yayılmasına neden oluyor. Zenginler koltuk, sandalye, masa kullanıyor. Pantolon moda oluyor. Paris'ten getirilen tablolar Türk minyatüründe de yeni açılımlar sağlıyor. Sosyal alanda bayağı bir değişim var. Dini hiçbir şey söylememiş. Ekonomiyle ilgili pek bir şey yok ama sanat var. O zaman şimdi hepsine bakalım. Siyasi yok. Cevap ne diyoruz? Sosyal ve sanat 1 ve 4. Çünkü hemen nasıl toplumun değiştiğini anlatıyor. Beşinci soruyla Son sorumuza bakıyoruz. Buna göre 2. Mahmut döneminde hangi alanlarda ıslahat söylenilebilir? Divan kaldırılıyor. Yerine bakanlıklar, diğer adıyla nazır yani yönetim. Yeniçeri Ocağı kaldırılıyor. Askeri. Batı tarzı okullar açılıyor. Eğitim. Hangi alanda yapılmış? Ekonomi yok burada. 1, 2 ve 4 cevabımız Ceyhan diyoruz. Diğer ders görüşmek üzere diyorum.